Herkese selam arkadaşlar. Biliyorsunuz haftalardır Phuket'teyiz. Phuket'in altını üstünü hep birlikte getirdik. Umarım e, videolarımı çok beğenmişsinizdir ve yorumlarınızı zaten yaptınız. Okudum, çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim. Bugün de Patong'un gece hayatını, buranın duayeni Hakan Melek'le gezeceğiz. Hadi bakalım, hazırsanız şimdi Hakan da yanımızda, sözü Hakan'a bırakıyorum.
Evet, çılgın bir geceye hazır mısınız?
Kesinlikle hazırız.
Evet, Bangla Street'teyiz arkadaşlar. Cehennem Sokağı diğer adıyla. Burada eğlence çok çılgın. Hayat burada hiç durmuyor. Sabaha kadar herkes çılgınlar gibi eğleniyor, içiyor, dans ediyor. Tayiller zaten kopuyor. Hemen arkadaşı çekelim. Bro, nerelisin ya?
Pardon?
Ne, where are you from?
English, English, England, London, London, London.
England. Where are you from? London. Oh, you came holiday here?
Holiday, yes. Is this an interview or something?
Uh, YouTube.
YouTube, ah! What's the channel? I'll follow it, I'll follow it.
Uh, her, her, her channel.
Your channel, your channel, oh, big channel.
Yeah.
Nice, nice.
You like Thailand?
Like, subscribe, like, subscribe.
Süper.
Yeah, super.
Evet, abone olun diyor. Abone olun diyor. İngiltere'den arkadaşlar artık abone olursunuz. Bir yorum yazarsınız.
Yeah, English, English. <laughs> Okay, thank you, my friend.
Yeah, thank you bro. Bye bye.
Bye bye.
Evet. Evet. Işıl, gerçekten buraları e, çok çıl, çok çılgın. Yani sokağı gösterirseniz arkadaşlar, sokak burada hiç hayat durmuyor, zaman durmuyor burada. Daha doğrusu zaman aşırı derecede hızlı geçiyor ama herkes eğlencede.
Hakan bunu ne zaman
Ee, evet, bunlar serbest oldu. Yaklaşık bir buçuk yıldır serbest oldu. Ee, hükümet birden karar aldı böyle. Şu an herkes içiyor. Evet, pardon. Ee, evet, serbest oldu. Şu an bayağı da bir talep var, kullanılıyor. Her yerde görebilirsiniz bunlardan. İnsanlar tabii tabii önermiyoruz.
Önermiyoruz.
Ee, evet, Hollanda'dan sonra, bazı ülkelerden sonra Tayland hükümeti de burada buna serbest kıldı.
Ama böyle bir şey var. Hakan, ben Amsterdam'da gezdiğimde bu gibi dükkanların önünden çok geçtim. Sokaklar böyle kokuyor, kafa yapıyordu.
Oo, o zaman bugün bayağı kafan güzel olacak. Işıl'ın kafası bayağı güzel olacak arkadaşlar. Hadi gelin. Dans et, dans et biraz.
Ee, evet Işıl, burası da Bar Park. Ee, burası bayağı hareketli bir nokta. Zaten kalabalığı, kalabalığı görüyorsunuz zaten. Ee, burası çok kalabalık. Bir de burada bir bar, çok ünlü bir club daha var. Vizyon Club. Evet, orası çok kalabalık. Hadi o tarafa doğru yürüyelim. Eğlence o, eğlence orası değil ya. Yes. Ya. Ronaldo, Ronaldo. Ronaldo, Ronaldo, come on. Işıl, görüyorsun herkes burada uçuyor.
Efendim? Aynen öyle.
Evet, bir şov başlayacak şimdi. Evet, şov izleyelim biraz istersen.
Hadi bakalım. Hadi.
iki yüz buck. Yeah. Ee, kurabiye yer misin kurabiye? Evet arkadaşlar, bildiğiniz kurabiyelerden değil bunlar.
Işıl, burada da canlı müzik var, New York Bar var. Çok meşhur, güzel müzik yapıyorlar. Canlı müzik severler için ideal. Hadi gidelim.
Don't think about it, just move your body. Listen to the music, sing just move your feet. Go ahead and easy.
Evet, işte burası da İllüzyon Club. Biraz önce gördün, ünlü D J geldi, D J Sinek geldi. Şansını onu da görmüş oldunuz.
Adam girdi, insanlar arkasından koşuyor.
Evet, çok çok meşhur, çok ünlü. Hadi o zaman biraz daha içerilere gidelim. Gezdin, dolaştın, eğlendin, yedin, içtin, karnın acıktı. Burada da böyle balık pazarı var. Aradığın her şeyi bulabiliyorsun burada. Burada da yemek yiyebiliyorsun. Bak hemen arkadaşlar da bir fiyat sor istersen. Kaç paraymış? How much? Kilo, one kilo. Evet, şu büyük e, ıstakoz kilosu iki bin beş yüz. E, sorry, kilo or this one? Two kilo. Two kilo. Two kilo, two thousand five hundred. Ee, evet, bu iki kilo geliyormuş. Yani iki bin beş yüz bahta bunu alıp pişirebilirsiniz, pişirtebilirsiniz yani. Bir dakika. Evet, canlı canlı ıstakozlar da burada. Hemen burada ışıl alıyorlar, pişiriyorlar. Tereyağlı karidesi nasıl istiyorsan yapıyorlar. Hemen burada da masaya koyuyorlar, yiyorsun.
Karavelli Hakan, biz karavelli çok yeriz Kıbrıs'ta.
Kara Kıbrıs'ta severler mi?
Çok biz yapar yeriz tabii.
Wow, evet.
Ama biz böyle sebzeli yapmıyoruz. Sarımsaklı tereyağlı süper. Sarımsaklı tereyağlı yaparız, süper olur.
Evet arkadaşlar, Kıbrıs hakkında bir şey daha öğrendim ben kendi adıma.
Hakan benim videom var, karavelli yedim diye YouTube'da izlesinler.
Evet arkadaşlar, kartı koyarsan izlerler herhalde.
Ya.
Kartı buraya koyalım.
Tamam.
Beyler.
Işıl,
Yes.
nasıl gidiyor?
Şoklardayım Hakan. Yani böyle bir şey görmedim ben.
Burada dedim sana çok çılgın.
Manyak insanlar, manyak bunlar.
Çok çılgın.
Çok çok.
Ee Işıl, ne düşünüyorsun?
Hakan'cığım, e, öncelikle sana çok teşekkür ediyorum. Bizi misafir ettin. Böyle bir geceyi senin sayende gördük. Çünkü ben cesaret edip bu caddeyi imkansız giremezdim. Benim hayatım daha sakin. Ben Tayland'ın gündüzünü sevdim. Sahillerini, adalarını sevdim. Tabii bizim takipçilerimiz gece hayatında çok merak ettikleri için seninle en güvenilir kişi yanında, buranın da sen artık yani tanınan bir insan, olduğun, insan olduğun için sana güvendim. Seninle gezmeyi tercih ettim. Çok teşekkür ediyorum. Ama gece hayatı beni e, bana olmadı yani. <laughs> Be, yani beğenmedim değil ama bana uymaz. O şekilde söyleyeyim sana.
Evet, genelde Işıl.
Ama takipçilerimiz istiyorlar. O yüzden çektim.
Ya muhakkak tabii bunu da göstermek lazım. Tayland hani e, benim de en çok sevdiğim.
Kesinlikle. Gecesi ve gündüzüyle. Evet.
Tabii burada her türlü bir de özellikle gelirlerse e, Phuket'e Patong'da kalmaları daha iyi olur. Çünkü Patong'da sahiller yakın, gece hayatı yakın.
Kesinlikle. Her yere ulaşım kolay.
Canları zaten sıkılma gibi bir lüks yok. Hani bir geldim ya canım sıkıldı falan gibi Tayland'da özellikle Phuket, Patong'da öyle bir kelime yok canım sıkıldı diye.
Kesin yok. Hakan, sana şunu anlatayım. Biz Patong'la olduk artık. Kendimi buralı hissediyorum. Otelden çıktık kaldığımız yerden haftalardır buradayız. Gecesiyle gündüzüyle. Bakkal, Seven Eleven, Seven Eleven'ları biliyorsun. Oradakiler, o pick-up'cılar, ondan sonra motor taksici, kiralayan rentekar abici, abilerim. Hepsi bize selam veriyorlar. Girdiğimiz restoranlar, artık tanınır olduk biz de burada. <laughs> Yani çok ilginç.
Evet ya bir de insanlar da hemen e, küçük tabii küçük aslında e, Patong şöyle söyleyeyim.
Küçük yer, küçük bir yer aslında.
İlla yani devamlı birkaç yere gittikten sonra artık aşinalık oluyor.
Kesinlikle.
İnsanlar zaten genelde sıcakkanlı. E tabii seni ikinci kez, üçüncü kez gördüklerinde biraz daha samimi, biraz daha yakın davranabiliyorlar.
Kes, aynen öyle. Onu anladım yani.
Evet, gece hayatı böyle çok çılgın. Bunun haricinde mesela birkaç yerlere gittik, göstermeye çalıştık. Çok kalabalık. Bir de özellikle de çok konuşamadık orada çünkü ses bayağı bir yüksek.
Evet. Evet. D J bize rast geldi.
Hayat yani
D J Snake, onu da gördük arkadaşlar.
sinek.
Korumalar neydi öyle? Korktum vallahi Hakan.
Çok ünlü, çok ünlü bir D J şahsına.
Evet, evet. Arkasından insanlar nasıl koşuyor arkadaşlar? O Japonları görseniz siz. Hurra adamın üstüne güvenlikler olmasa yandıydı.
Yandıydı arkadaşlar, yandıydı.
<laughs> Yandı.
Ortalık zaten yanıyor.
Kesinlikle.
Görüşürüz. Yeni bölümlerde görüşürüz o zaman seninle.
Çok teşekkür ederim.
Biz seni takip ediyoruz.
Tabii ki.
Yeni videolarını bekliyoruz.
Ben de seni takip ediyorum Hakan'cığım. Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar yorum yapalım Işıl'a.
Çok sağ ol Hakan. Ben de seni zevkle takip ediyorum. Senin sayende buraya gelmeden buraları tanıdım Hakan. Sanki sen buranın bir elçisi gibisin, turizm elçisi. Senin sayende tanıdım. Senin sayende birçok e, tur şirketleriyle e, irtibat kurdum ve güzel yerler gezdim. Sana sonsuz teşekkürler sunuyorum.
Kendinize iyi bakın.
Çok sağ ol. Bay bay, görüşürüz.
Bay bay, görüşürüz can. Bay bay, görüşürüz. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın.
Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımı izliyorsanız bir like yapın bu ablamıza. Seviyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Hakan Melek ve Işıl ve Rotası'nı desteklemeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.